Her şeyi baştan alalım. Yazan Mehmet Kahraman. İnanmadı bana diyorum. Kim diye soruyor garson. Ayten diyorum, karım. Koluma girip beni dışarı çıkarıyor. Hava çok soğuk. Hafiften kar yağıyor. Yürüyorum ve hatırlamaya çalışıyorum. Tanrının eli olmadan yaşayamayız Ayten diyorum. Ama diye devam ediyorum. Bu şekilde Tanrı bize elini uzatmaz. Ayten kolunu masaya koymuş beni dinliyor. İlk başlarda ciddi, sonra öfkeli, saçmalama diyor en sonunda. Bütün hayatımı önüme koyup konuşmaya başlıyor. Oturduğu koltuğu bile değiştirmeyen adam kendini değiştirecek öyle mi? Kafana güneş mi geçti yoksa uyuşturucu falan mı aldın? Hiçbiri diyorum. İşte sorun da bu. Ellisinden sonra doğruyu bulmuş olamaz mıyım? Hayır olamazsın diyor Ayten. Bir heves seninki. Olmayacak bir heves. Yıllarca aynı yoldan işe gelip gittin. Aynı renk kıyafetler giydin. Düzenin bozuluyor diye tatile bile gitmedin. Kalktığın saat belli, yattığın saat belli. Plansız, programsız dakikan olmaz. Hadi onları geçtim. Çocuklar ne olacak? Ben ne olacağım? Yanlış bir soru bu, Ayten diyorum. Her şeyi baştan alıyorum. Birkaç gündür aynı şeyi düşünüyordum. Eksik olan bir şeyler vardı hayatımda. Geri dönüp baktığımda hiç yaşamamış gibiydim. Fotoğraflar vardı sadece ve onlar hayatta olduğumu kanıtlıyordu. Oysa iştahla anlatacak hikayeler arıyordu zihnim. Son günlerde içimde tarif edemediğim boşluklar oluşmuştu. Ayten'i açmak, onunla konuşmak istiyordum. Bir eşikte olduğumun farkındaydım. Nedense öyle hissediyordum. Artık bir şey olmalıydı, yoksa kendimi hep suçlu hissedecektim. Aslında suçluydum. Açıkça itiraf ediyorum. Bu duyguyu ilk kez ampute milli takımını seyrederken fark ettim. Son yıllarda maç seyretmiyordum. Futbolcuların ukala tavırları, başkanların beceriksizlikleri herkesi olduğu gibi beni de futboldan soğutmuştu. Fakat o gün milli duygularla geçmiştim televizyonun karşısına. Sahada fırtına gibi esen bir takım vardı. Rakip İngiltere. Maç bittikten sonra bile gol atan bir takım. Türkiye iyi oynuyordu. Oyuncularımızın azmi içimi hoplatmıştı. Ömer Güler yüz ilk golü attığında gözlerim yaşarmış ama kendimi tutmuştum. Yerimde duramıyordum. 50. dakikada bir gol yedik. İnsan 50. dakikada gol yer mi? O an daldığımı hatırlıyorum. Çünkü hayatımın 50. dakikasındaydım ve yediğim gollerin farkında olmamış, bu yüzden kendimi sorgulama gereği duymamıştım. Müsabakanın uzatma dakikalarında kaptan Osman Çakmak takımımızın ikinci golünü atınca kendimi tutamadım ve ağladım. Hayatımda böylesine sevinç yaşadığım başka dakika hatırlamıyorum. 50 yıl dedinip çalışıyorsun, zorluklarla mücadele ediyorsun ve en sonunda galip geliyorsun. Adamlardaki azme bak dedim. Utandım kendimden. O günden sonra hep bunu düşündüm. Evet. Bir eşikte hissediyordum kendimi ama tam olarak neydi bilmiyordum. Bana bir milat gerekiyordu. 50. yaşıma girecektim. Ve her şey değişecekti. Değişmeliydi. Hayır, mucize beklemiyordum. Hayatın kendisi zaten bir mucizeydi. Yalnızca benim onu keşfetmem gerekiyordu. Olacak olan içimdeydi. Bunu biliyor, hissediyordum. Ayten ve çocuklar durgunlaştığımı söyleseler de aslında alttan alta bir çağlı iş vardı. Doğum yakındı. Lakin korkuyordum ölü doğmasından. Dış gebelik riskini de göz ardı etmiyordum. Fakat öyleyse daha çok üzülecektim. Ellerini tutup gözlerine bakıyorum Ayten'in. Göz göze geldiğimiz anlarda hep garson giriyor araya. Çaktırmadan Ayten'e bakıyor. Onun gitmesini bekliyorum konuşmak için. Elini dudaklarıma götürüyorum. Bir tanem diyorum. Hayatımda bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Ayten yüzüme bakıyor. Ciddiyim. Nasıl değişiklikler diyor. Fakat saldırmaya hazır dişi aslan gibi masaya eğiliyor. Nefesini yüzümde hissediyorum. Eğilip usulca konuşmaya başlıyorum fırtınalı bir günde bir mağaraya sığınmış olsak ve bir kaya yuvarlanıp mağaranın girişini kapatsa dua isteyeceğimiz bir iyiliğimiz bile yok. Bana doğruyu söyle diyor Ayten. Kaç ay ömrün kaldı? Bilmiyorum diyorum. Ama anlamanı istiyorum. 50 yılım bomboş geçmiş. Başka şeyler yapmak, farklı tatlar denemek istiyorum. Saçmalama diyor Ayten. Sesi sert, kaşları çatık. Azdın galiba. Ne tadıymış bu? 50 yılımı önüme açıyorum neleri hatırlıyorum, ne yapmak istemiş de yapmamıştım veya bundan sonrası için ne yapmalıydım? Böyle sorunca zihnim mantıklı açıklamalar getirip aslında fena bir hayatım olmadığını ortaya koyuyor. Lakin yine de bir sıkıntı var, bunalım, depresyon, hiçbiri değil söylemek istediğim, yanlış giden bir şey var ve bundan muzdaribim. En acınası da hayal kuramıyorum diyorum. İnanılacak gibi değil, evet, hiç hayal kuramıyordum. Ne zaman hayal kurmaya çalışsam bilancı tarafım onu bozup yok ediyordu. Herkes alışmıştı nasıl olsa. Sorun muydu? Belki değil ama yaşadığımı hissetmiyordum. Eksiklik değilse bile eksiklik gibi görünüyordum. Asıl sorun Ayten'in nasıl anlayacağıydı. Orta yaş krizine girdiğimi düşünebilirdi. Zaten çocuklar bile tuhaf tuhaf bakmaya başlamışlardı belgesel seyrederken neden mahsunlaşıyormuşum? Son günlerde iyice duygusallaşmışım falan filan. Anlatmadım ama anlıyorlar galiba. Evet bir gariplik var fakat ben de tam adını koyamadım çocuklar diyemedim. Onlara hayvanların dünyasından bahsettim. Acayip ilgimi çekiyordu. 18 yaşındaki oğlum ve 16 yaşındaki kızım hiç görmedikleri bir yaratığa bakar gibi bakınca sustum. Yüzleri yumuşayınca ama diye devam ettim. Haklı değil miyim çocuklar? Dünya umurlarında değil. Okul yok, iş yok, müdür yok, fatura derdi yok, resmiyet yok. Soğuk yok, sıcak yok. Sadece karınlarını doyuruyorlar. Onu da dert ettikleri yok. İnsan olmak çok zor. Son cümlemden sonra benim cozuttuğuma kanaat getirip sağlığımın iyi olmadığını söylediler. Bir psikoloğa görünsen dedi Ayten. Çocuklar odalarına gitmişti. Geç bir saatte balkonda oturmuş, serengetiyi düşünüyordum patlayan bombalar, yıkılmış evler, cesetler, yaralılar yoktu ortada. Ayten girdi hayatıma sonra. Elini omzuma koyup masaj yaparak konuşmaya başladı. Çocukların yanında söylemedim ama iyi görünmüyorsun. Bir psikoloğa mı gitsen? Yok bir şeyim dedim. Yalnızca düşünüyorum. Yarın, yarın her şey farklı olacak. Doğum günümde Ayten'i karşıma alıp konuşacak, beni benden iyi tanıyan kadına içimi açacaktım. Onun eliyle kendimi kurtarabilirdim ancak. Maradona'nın tanrının eli dediği şeydi bana uzanacak el. Ama tam olarak nasıl? Baktığım her yerde işaretler görüyordum sanki veya kiminle konuşsak o anlama gelecek konular geçiyordu arada. Hayatın anlamı, varlık, büyük pencere, yaşam, ölmeden önce yapmamız gerekenler, gidilmesi gereken şehirler, görülmesi gereken yerler, dinlenmesi gereken müzikler, seyredilmesi gereken filmler, okunması gereken kitaplar. Ne çok şey varmış ölmeden önce yapılması gereken. Şimdi sıraya koysam ömrüm yetmez. Peki bunları yapınca hayat yaşanmış mı oluyor? Olmuyor, dedi Ayten. Komşuları rahatsız ediyorsun. Aklını oynattığını düşünecekler. Seni gördüler mi yollarını değiştiriyorlar. Sana ne onların nasıl yaşadıklarından? Senin psikoloğa gitmen gerekiyor. Sağlıklı düşünceler değil bunlar. Sen zaten inanıyorsun, Müslümansın. İstersen birlikte gidelim. Muhtemelen andropoza girmişsindir. Bu zamanda oluyor böyle şeyler. Andropoz değil bu diyorum. Heyecan yaşamak istemiyorum. Heyecan deyip durma diye kızıyor Ayten. Ellisinden sonra ne heyecan? Geberip gideceksin heyecan derken. Millet bu yaşlarda hacca gider, tevbe eder. Senin aklına gelenlere bak. İnsan yaşlandıkça diyorum Ayten'e, kalbinin sesi daha yakından atıyor. Onu rahatlatmaya ve ikna etmeye çalışıyorum. Boş gözlerle bana bakıyor. Şimdi diyorum senin eline ihtiyacım var. Konuşmuyor. Ona kaza anını hatırlatıyorum. Önümüze köpek çıkınca direksiyonu kırmış, yol kenarındaki elektrik direğine çarpmıştık. İkimiz de sağlıklıydık, yine de karım daha soğukkanlıydı. Kemeri çözüp beni dışarı çıkardı. Boylu boyunca yere uzanmış ona bakıyordum. Bakıyordum ama görmüyordum. Daha doğrusu bir karaltı vardı ve durmadan konuşuyordu. Bir şeyin yok, iyisin diyordu. İyi olduğumu biliyordum ancak kımıldayamıyordum konuşamıyordum da. Geçmişin güzel günlerinde konuştuğumu görüyordum. Belgeseldeki hayvanlar gibi sadece koşuyordum. Bazen top peşinde, bazen uçurtma ama koşuyordum. Koşmak güzeldi. Düştüm. Herkes düşer sonuçta. Dudaklarım büzüşmüş, gözlerim kısılmıştı. Dizimi tutuyordum. Annem elini uzattı. Kalktım ve koşmaya devam ettim. Sen elini uzatmıştın dedim. Bunun çok doğal olduğunu söyledi Ayten. Şoka girmiştin, sonra kendine geldin. Hayır, öyle değil. Sıradan bir şeymiş gibi anlatamazsın. Maradona'yı anlattım ona. Tanrı'nın eli dedim. Yaşadıklarımızın açıklaması bu kadar basit olmamalı. Seninle evlenmemiz bir rastlantının vuku bulması mı sadece? 22 yaşına değin birbirimizin varlığından haberdar değilken bizi görüştüren, buluşturan güç birilerinin çöpçetanlığı mıdır söyle? Daha nasıl açık anlatabilirim bilmiyorum diyorum. Ayten boş gözlerle bana bakıyor. Yıllar onu da alıştırmıştı kendine. Yaşadığımız hayatın, mümkün hayatların en iyisi olduğunu sanıyordu. Oysa her sabah bombalarla uyandığımız bir dünyada yaşıyorduk. Her gün onlarca insan ölüyordu. Sabah işe git, akşama kadar çalış, stres, faturalar, okul, dünya telaşı, yaşama uğraşı, geçim. Yanlış bir hayatı yaşıyoruz dedim ve ekledim. Ben artık inanmak istiyorum saçmalama dedi Ayten. Zaten inanıyorsun, Müslümansın, tevbe et diye devam etti. Tevbe etmek için pişman olmak gerekir dedim. Pişman olacak bir şey söylemedim. Artık hiç kimse hiçbir şeyden pişmanlık duymuyor. Dünya heyecanını kaybetti farkında değil misin? Hiçbir şeye şaşırmıyoruz. En sıra dışı şeyler sıradan geliyor. Ayaklarımız toprağa değmiyor. Bunlar seni rahatsız etmiyor mu? Yanlışlık yok mu söyle? Son cümleyi vurgulu söyleyip sustum. Ayten dışarı baktı. Muhtemelen söylediklerimi anlamaya çalışıyordu. Epey sonra bana döndü. Tam olarak ne yapmak istiyorsun dedi. Her şeyi bırakıp gidelim dedim. Nereye? Köye olabilir, birkaç koyun alır, kır bayır gezeriz. İstemezsen balıkçılıkla hayatımızı kazanacağımız bir sahil kasabasına gideriz. Özgürüz nasıl olsa, her yere gidebiliriz. Çocuklar, dedi Ayten. İkisi de liseye gidiyor. Üniversite sınavına girecek oğlan seneye. Düzenleri alt üst olacak. Evimiz, komşular, arkadaşlar. Hem şehrin imkanları köy gibi değil ki. Burada her şey var. Hastane, pastane, AVM. Köyde ne var? Tanrı'nın eli dedim. Tanrı'nın eli orada biliyorum. Tanrı deyip durma dedi Ayten. Bari Allah de. Hem Allah her yerdedir. Köyde de, şehirde de. Sen yüzünü nereye dönersen orada. Benim bahsettiğim şey din değil diyorum. Anlamıyor musun? Yanlış yaşıyoruz. İnsanca değil bu yaşadıklarımız. Komşun osursa duyuyorsun. Bebek ağlasa uyanıyorsun. Ben hiçbir yere gitmiyorum dedi Ayten. Şu hayatımı bırakıp da tozun toprağın içine gitmem. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen aklını oynatmışsın. Olan bu. Tanrı Ayten sayesinde elini uzatacak diye bekliyordum. Benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ayten gitti. Üstelik 50. yaş günümde. Üzülmeli miyim? Tanrı belki de onun gitmesini istemiştir. Gitmese iyiydi. Çocuklar da onunla giderler. Hem Ayten'siz ev yuva olmaktan çıkar. Belki Ayten gitmemiştir değil mi? Diyorum garsona. Olabilir diyor. İnanmadı bana diyorum. Kim diye soruyor. Ayten diyorum. Karım. Hadi kardeşim zorluk çıkarma deyip koluma giriyor. Beni zor durumda bırakma. Oysa içeri ilk girdiğimde onun Tanrı'nın eli olma ihtimalini düşünmüştüm. Servis için gelip gittiğinde Ayten'e bakıyordu çaktırmadan. Bana acıdığını sanmıştım. Tanrı merhametlidir. Hayır acımadı. Şeytansı bir gülüş var onda. Şimdi görüyorum. Ayten gitti. Kimse kimseye acımıyor artık. İnsanlar rahatsız oluyorlarmış. Kimden? Onlara mucizeden bahsediyorum. Dışarı bakın diyorum. Kimse dinlemiyor beni. Mehmet Kahraman'ın Her Şeyi Baştan Alalım adlı öyküsünü dinlediniz.